Arkadaşlar, bu haftaki sohbetimizde Kur'an'ı nasıl araştıracağımızı anlatmaya çalışacağız. Öncelikle Kur'an'ı daha önce demiş olduğumuz gibi mealinden okumamız lazım. Mealinden en az bir iki defa okuyup Kur'an'da ne var, ne yok, Allah bize neyi emretmiş, neyi yasaklamış, Allah'ın nasıl öğütleri var, nasıl uyarıları var, bunları anlamamız lazım. Bunları anladıktan sonra bize toplumda din diye sunulan hurafeleri Kur'an'dan ve Allah'ın dininden ayıklamış olacağız. Bunu anladıktan sonra Kur'an-ı Kerim'i nasıl araştırabiliriz? Arkadaşlar, bunu yapabilmek için önce Kur'an'ı bir ders kitabı gibi görmek lazım. Örnek olarak bir öğrenci matematikten sınava girecekse bu öğrencinin fizik çalışması, kimya çalışması veya fen bilgisi çalışması veya efendim sosyal bilgiler çalışması, tarih çalışması, coğrafya çalışması boşunadır. Bu yüzden arkadaşlar, Allah bizi Kur'an'dan hesaba çekecek. Kur'an'dan hesaba çekileceğimizi bile bile hadislerden, mezheplerden, cemaatlerden, tarikatlardan sorumlu değiliz. Bunların bize yüklemiş oldukları görev ve vazifeleri kabul etmememiz lazım. Bunların kitaplarında yazan hurafeleri kabul etmememiz lazım. Bunlarla uğraşırsak çok çalışır fakat imtihanı kaybeder. Arkadaşlar, Kur'an mealini elimize aldık ve bir iki defa okuduk. Artık Kur'an'da ne var ne yok biliyoruz. Buradan sonra araştırmanın çok önemli bir formülü var. Bu formül Kur'an'da önemli olan konularla önemsiz olan konuları ayırt etmemiz lazım. Önemsiz derken neye göre diyoruz? Biz kendi seviyemize göre diyoruz. Biz eğer sadece bir iki defa meal okumuşsak, herhangi bir İslami eğitim almamışsak ve imkanlarımız da kısıtlıysa o zaman biz Kur'an'daki detaylara dalmamamız lazım. Kur'an'daki örnek Kevser ne demek? Buna dalmamamız lazım. Kabir azabı ne demek? Buna dalmamamız lazım. Çünkü Kur'an'da yok.
Kabir suali ne demek? Ne sorulur? Bunlara dalmamamız lazım. Bunlar Kur'an'da yok. Yusuf peygamber hangi kuyuya atıldı? Yunus peygamberi hangi balık yuttu? Bunlarla uğraşmamamız lazım. Kur'an kıssalarının detaylarıyla uğraşmamamız lazım. Yine uzmanlık gerektiren bir tefsir, bir hadis veya bir fıkıh profesörünün uğraşması gereken konularla da uğraşmamamız lazım. Örnek olarak namazın vakitleri, namazın rekatları, namazda ne okunur, ne okursan e, ne kadar uzun okumamız lazım, ne okursan namaz bozulur, bunlarla uğraşmamamız lazım. Biz tevhidi anlamamız lazım. Biz şirki anlamamız lazım. Biz hükmün sadece Allah'a ait olduğunu anlamamız lazım. Biz dinin sadece Allah'ın olduğunu anlamamız lazım. Bunları anlamazsak şirk koşmuş oluruz. Bunları anlamazsak imtihanı kaybetmiş oluruz. Elimize aldığımız Kur'an mealinde çok önemli konular ve çok önemli kavramlar vardır. Bunları bilmeden tevhid inancımız sağlam olmaz. Bunları bilmezsek şirk koşmuş oluruz. Okuduğumuz Kur'an'da örnek olarak bu Kur'an niçin indirildi şeklindeki sorunun cevapları var. Bu cevaplar Kur'an'ın farklı yerlerine dağılmış. Biz gerekirse fihristlerden bunları bulup yan yana getirip önce bu Allah kitabı bize niçin gönderdi? Kitaptan niçin faydalanmamız lazım? Kitaba niçin uymamız lazım? Bunları anlamamız lazım. Ondan sonra Allah'ın elçisi yani peygamberimizi doğru anlamamız lazım. Bize cemaatlerin, hadislerin anlattığı şekilde değil, Kur'an'da anlatılan şekilde Allah'ın ortağı olan peygamber değil, Allah'ın elçisi olan, bize örnek olan peygamber anlamamız lazım. Bunun içinde yine Kur'an'daki peygamber niçin gönderildi şeklindeki ayetleri yan yana getireceğiz ve bunlardan kendimize öğütler çıkaracağız. Bunlardan kendimize dersler çıkaracağız. Aynı şekilde arkadaşlar biraz önce kısaca değindim. Kur'an'da çok önemli kavramlar vardır. Bu kavramlar bilmeden kişi mümin olmaz. Bu kavramlar bilinmezse kişinin imanı geçerli olmaz. Tevhid ne demek? Şirk ne demek? Rab ne demek? İlah ne demek? Hüküm ne demek? Tağut ne demek? Bunları bilmemiz lazım. Bunları bilmeden yok saç boyası boyatırsak guslüm olur mu? Yok tırnaklarımda oje olursa guslüm olur mu? Yok saçımı ne kadar kapatmam lazım? Bir tel görülürse günah olur mu? Bunlarla uğraşmamamız lazım. Dini Allah'ın kitabından anlamamız lazım.
Dini eğer Allah'ın kitabından anlamaz da hadislere göre, mezheplere göre anlarsak arkadaşlar Allah'ın öğüt ve uyarılarını bırakmış oluruz. Bizi kandıran, bizi aldatan din adamlarının tuzağına düşmüş oluruz. Ve ilahi imtihanı maalesef kaybetmiş oluruz.